Arkadaşlar hepinize selamlar. Ee, yeni videomuza hoş geldiniz. on beş Kasım iki bin yirmi itibariyle piyasa hareketlerini değerlendirmeye devam edeceğiz. Öncelikle arkadaşlar, e, bu orta vadeli grafiğimiz bildiğiniz üzere. E, burada yani vereceğim destek direnç bölgeleri biraz daha geniş bant aralıklarına sahip. Dolayısıyla daha ara dirençleri görelim, kısa vadeli, e, ara dirençleri takip edelim diyorsanız hafta içi cuma veya perşembe günü çektiğim videolarda ara destek dirençleri takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bugün itibariyle bu grafik üzerinden bir yorumlama yapacağız. Ee, ve gelecek hafta için dolar T L, ons altın, e, ons gümüş ve gramlar adına bir yorumlama yapacağız. Şimdi gelecek haftalar itibariyle, e, gramlar uçacak kaçacak mı, onslar uçacak kaçacak mı, yoksa bunu söyleyen analistler mi uçacak kaçacak, bunu takip edeceğiz. Bunları tartışacağız arkadaşlar. Şimdi dolar T L ile yorumumuza başlayacak olursak, dolar T L'de şuradaki omuz baş omuz formasyonunun yedi yetmiş altı bölgesinin kırılımıyla birlikte aşağı yönlü kırıldığını gördük arkadaşlar ve, e, burada yedi altmış bölgesine kadar hareket geldi. Şimdi gelecek hafta açılışında arkadaşlar bir miktar tepki hareketi görebilir miyiz? Bunu takip edeceğiz. Ee, geçtiğimiz dönemlerde çünkü geçtiğimiz Merkez Bankası toplantısında şu bölgede, e, bir faiz artışını fiyatlamıştık toplantıdan önce ve Merkez Bankası bu beklentileri yerine getirmemişti. Şimdi bu hafta itibariyle, e, piyasa yapıcılar, tahtacılar, e, bir miktar yukarı hareket yapar mı? E, şuradaki, e, hareketin bir, bir tepkisi olarak, yani, e, nasıl anlatayım? Geçtiğimiz dönemlerde Merkez Bankası faiz artışının beklentisinin fiyatlanmasından sonra, e, faiz artışına gitmemişti ve, e, yukarı tepki hareketleri sert olarak gelmişti arkadaşlar. Şimdi Merkez Bankası'nı baskı, al-, baskı altına almak adına bu geçtiğimiz dönemde yaşadığımız fake hareketten dolayı baskı altına almak adına bir miktar bu hafta itibariyle yukarı tepki hareketleri görecek miyiz? Bunu takip edeceğiz arkadaşlar gelecek hafta itibariyle. Ancak arkadaşlar, e, bu tepki hareketleri dediğim gibi, e, toplantıya kadar devam edip de sonradan üç yüz üç yüz elli baz puan artış gelirse tekrardan bir miktar dengelenme hareketleri yedi elli, yedi altmış, belki yedi kırk bantlarında devam edebilir diye düşünüyorum. Ben, e, yedi kırk bantlarının altına çok fazla da bir sarkma beklemiyorum. Bu bölgelerde kısa vadede bir dengelenme hareketi ya-, yaşayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Açık bir şekilde belirtecek olursam. E, şimdi ons altın ve ons gümüşe geçecek olursak, e, bakın yükseliş geliyor, uçacak kaçacak diyorlar. Düşüş geliyor, işte buradan geri dönecek, şahlanacak, iki bin iki bin yüz dolarları bir anda göreceğiz vesaire gibi yorumlar görüyorum arkadaşlar. Keza ons gümüş adına da, e, işte düşüş geldi ama bakın düşüş gelmeden önce de yalnız, e, otuz beş kırk dolarlar havada uçuşuyordu. Şimdi düşüş geldi arkadaşlar, düşüş geldi ama kırk dolarları aniden göreceğiz. E, işte iki bin yüz dolarları ons altında aniden göreceğiz gibi yorumlar görüyorum. Ben bu yorumlara çok katılmıyorum arkadaşlar. E, sizleri gaza getirenlere çok fazla itibar etmenizi önermiyorum.
E, he, sana mı itibar edeceğiz diye soracak olursanız da o da sizin takdirinize kalmış arkadaşlar. Ben burada kendi yorumlarımı dile getiriyorum. Ancak ben kimseyi de yönlendirmiyorum arkadaşlar. Uçacak, kaçacak, işte buradan bir kaptıracağız altı yüz gram, altı yüz T L'lerde gramı göreceğiz vesaire gibi. E, sizleri yönlendirmiyorum. Sizlerin rızkıyla oynamıyorum. Ben sadece gerçekleri, olabilecek fiyat hareketlerini kendi adıma paylaşıyorum nacizane olarak. Şimdi burada ons altında şuradaki görüntü benim biraz midemi bulandırdı arkadaşlar açıkçası. Bakın şurada Super Trend bir buy verdi, al verdi ve sonrasında tekrardan sert bir hareketle aşağı sat hareketi geldi. Şimdi gelecek haftalarda bu hareketin sindirmesini bir miktar daha yapabiliriz. Ee, işte ilk etapta dediğim gibi bizim açımızdan önemli bölge gelecek hafta itibariyle bin sekiz yüz doksan sekiz bölgesi olacak. O bölge üzerine kalıcı olacak mı onu takip edeceğiz. Bir, bir miktar tepki hareketleri gelse de arkadaşlar ben kendi adıma fazla heyecanlanmam. Çünkü ben e, gelecek haftalar itibariyle şu senaryoyu da göz önünde bulunduruyorum. Bakın şu bantı ben önemsiyorum arkadaşlar altın gümüş rasyosu adına. E, bu grafik altın gümüş rasyosu arkadaşlar. Altın gümüş rasyosunda ben şu hareketi önemsiyorum arkadaşlar. Bakın e, şu iki bant arasındaki hareketi önemsiyorum ve e, bu bant hareketinin hemen e, tekrardan bakın şurada Bollinger bandının da aşağı dönmesiyle aşağı yönlü hemen kırılıp da e, sert hareketlerin gümüş lehine geleceğini düşünmüyorum. Ben bir miktar daha e, onslarda süründüreceklerini, korkutacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Yukarı hareketler gelmeden önce. E, şimdi arkadaşlar bu hareketler e, kolay gelse, hemen gelse herkes kazanır. E, elbet bir küçük yatırımcıyı korkutacaklar. Hani e, geçtiğimiz dönemlerde de bakın şu bölgelerde korkuttular. E, sert hareketler aşağı yönlü geldi. iki bin yetmiş beşlerden bin dokuz yüzlere kadar e, geldi. E, yani buradan işte gidecek treni kaçırdınız vesaire gibi söylemlere çok itibar etmiyorum arkadaşlar ben kendi adıma. E, zaten ben kendi adıma da e, kademeli alımları öneriyorum. Sizler adına da kademeli alımları e, uygun buluyorum. Yani işte buraya geldi hemen alın, tekrardan yukarı gideceğiz vesaire gibi söylemlere çok fazla itibar etmiyorum. Şimdi zaten biz gram altında da gram gümüşte de güzel bir şekilde kademeleri yapmaya devam ediyoruz. Gramlara geldiğimizde de ben son kademeleri paylaşacağım kendi adıma. E, oralarda gelirse alımımızı yapar bekleriz diye e, o bölgeleri de sizlerle paylaşacağım. Ancak altın gümüş rasyosunda ben şurada bant hareketinin bir miktar daha devam edebileceğini düşünüyorum. E, yani bu ne demek oluyor? E, burada belki e, bu bir senaryo tabii arkadaşlar, gelir gelmez bu benim fikrim. E, burada Bakın şurada gördüğümüz spike hareket gibi bir spike hareket görebiliriz diye düşünüyorum altın lehine. Bu da ne demek oluyor? Ee, şurada bakın spike hareketi gördüğümüzde ne olmuş? Sizlere bunu göstereyim. Buradan siz de kendi adınıza bir fikir oluşturabilirsiniz. Bakın yirmi bir yirmi üç Eylül arasında altın gümüş rasyosunda bir yukarı spike hareket gelmiş. Şimdi yirmi bir yirmi üç Eylül'de neler olmuş bakalım. Bakın yirmi bir yirmi üç Eylül'de ons, ons altın bin dokuz yüz elliden bin sekiz yüz elliye kadar bir düşüş yaşamış. Yaklaşık yüzdelik olarak baktığımızda yüzde beş. Ee, ons gümüşe baktığımızda ne olmuş arkadaşlar? Bakın yüzde on beş, yüzde yirmiye uzanan bir düşüş yaşanmış. Ee, ben gelecek dönemler adına gelecek bir iki hafta, iki üç hafta içerisinde belki üç haftaya uzanır mı bilmiyorum ama hadi iki üç hafta içerisinde diyelim. Ben böyle bir hareket gelebileceğini, onslarda bir düşüş gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar kendi adıma. Ee, kısa vadede tepki hareketleri dediğim gibi gelebilir. Bunlar beni fazla heyecanlandırmaz arkadaşlar. Ben paniklemem. Dediğim gibi bunlar benim analizimdir. Tabii ki siz farklı düşünüyorsanız da onu bilemem arkadaşlar. Sizler de uçan kaçanlar gibi e, uçar kaçarsınız arkadaşlar. Öyle olması durumunda. E, benim görüşüm bu şekilde arkadaşlar. Ons gümüşte bir satış gelmesi dahilinde nereye kadar gelebilir? Şöyle haftalık bazda bakıyordunuz, bil-, bakıyorduk bildiğiniz üzere. Bakın şurada şu bölgelerde bir dönüş olabilir demiştik. Bir dönüş hareketi de geldi. Gelecek hafta itibariyle belki buradan bir tepki hareketi bir miktar gelebilir arkadaşlar. yirmi beş otuz bölgelerine doğru belki bir tepki yapmaya çalışabiliriz. Ancak bakın bu tepki gelirse de ben dediğim gibi kendi adıma heyecanlanmam arkadaşlar. Ben gelecek haftalar itibariyle bir satış dalgası daha görebileceğimizi düşünmekteyim açıkçası kendi adıma. Bu hareketin de iki üç hafta içerisinde gelebileceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar burada e, ons gümüşte de konuşacak çok fazla bir şey yok. Bakın şurada e, söyleyecek ekstra bir durum olarak şurada bakın haftalık bazda Kaufman hareketli ortalaması var ve bu ortalamanın tam sınırında kapatmışız. Dolayısıyla bir miktar gelecek hafta onslarda tepki hareketleri görebiliriz. Geçtiğimiz hafta e, gelen düşüşün tepki hareketi olarak nitelendirebiliriz. E, zaten arkadaşlar e, çoğu arkadaşımız gram altın, gram gümüş yatırımcısı. E, dolayısıyla bu bölgelerde de kademelerimizi yaptık. E, hani en ufak yukarı gelecek harekette de tekrardan işte uçuyoruz, kaçıyoruz gibi düşünmenizi tavsiye etmem açıkçası. E, bu da benim görüşümdür tabii ki. Sizlerin görüşü nasıl olur bilemem. Şimdi geçtiğimiz haftalarda e, şuradaki E, altında beş yüz on bir beş yüz on iki bölgesinin üzerinde seyrederken sizlere bu bölgenin riskli olduğunu, aylık kapanışa doğru, e, ay ortalarına doğru bu bölge altına bir sarkma gelirse gramlar adına bozulma olur, e, olabilir diye sizlerle paylaşmıştım. Bakın şimdi hareket geldi dört yüz altmış bir bandına arkadaşlar. Bu dört yüz altmış bir bandının önemli olduğunu da Cuma günü sizlerle paylaştım. Şimdi haftalık bazda bakacak olursak bakın şu bölge dört yüz altmış bir bandıydı. Bu bölgeden bir destek bulacağız mı bakacağız. Ee, dediğim gibi bakın gelecek hafta itibariyle tepki hareketleri bir miktar gelebilir. dört yüz yetmiş beş belki, e, dört yüz seksen üç bandına gelir mi o kadar bilemiyorum ama, e, tepki hareketlerinde çok fazla heyecanlanmaya gerek yok diye düşünüyorum. Zaten bu bölgelere kadar birçok kademe yaptık, birçok alış yaptık. Dolayısıyla elimizde bir miktar nakit de tutuyoruz. Ben kendi adıma, e, söyleyecek olursam size bilmiyorum ama, e, bir miktar nakit de tutuyorum. Çok fazla bir meblağ olmasa da tekrardan aşağı hareketlerde değerlendirebileyim diye arkadaşlar. Şimdi dört yüz altmış iki bandı gelecek hafta itibariyle önemli olacak arkadaşlar. Yukarı tepki hareketlerinde de dört yüz yetmiş beş bandı önemli direnç olarak karşımıza çıkacak. Bu bölgeleri dikkatli bir şekilde takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi gram gümüşte de tepki hareketi gelirse nereye kadar gelebilir? Ee, bunu paylaşacak olursam, e, altı on dokuz, altı yirmi beş bandına doğru bir tepki hareketi yapabiliriz gelecek hafta itibariyle. Bakın şuradaki sert mumun bir tepkisi olarak. E, ancak dediğim gibi bu bölgelere kademe yaparak geldiğimiz için çok fazla ben heyecanlanmam. Ben dediğim gibi şuradaki mor bölge, e, beş altmış beş beş kırk beş bölgesinden son kadememi yaparım diye sizlerle paylaşmıştım ve paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. E, bu bölgelere gelmedikçe de tekrardan bir kademe yapmam arkadaşlar. Zaten altı kırk ikide altı on yedide bir kademe yaptık. E, yani yukarı tepki hareketlerinde de heyecanlanmaya gerek yok diye düşünüyorum. Geldiği takdirde şu bölgede de son kadememizi yapar, yolumuza devam ederiz, beklemeye geçeriz arkadaşlar. Bunun da bilgisini paylaşmış olayım. E, bugünlük de video bu kadar arkadaşlar. Benim görüşlerim bu şekilde. Ee, tabii ki hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Sizler de kendi görüşlerinizle benim görüşlerimi harmanlayarak, e, portföyünüze şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hepinize güzel bir pazar diliyorum. Ee, pazartesi yani yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.